Ya açık hava falan diye espri yaptım. Ona mı bozuldu Fırat?
Ya yok be hayatım. Neye bozacağım? Arayan Ali'ydi. Biraz güvenlik önlemlerini arttırmak gerekiyormuş. Bu sıralar biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Niye peki?
Önemli bir şey değildir. Gittiğim zaman yüz yüze konuşacağım Ali'yle.
Deniz'i bir arayayım.
Ya hayır, niye arıyorsun? Gerek yok. Bırak. Kızın bir şeyden haberi yoktur zaten. Şimdi onu da gelme boşu boşuna.
Ya kaç kere söyledim sana şu telefonu çekmediği yere gitme diye ya. Şeyi arıyordum. Ya vallahi bir hatırlarını soracağım sadece. Sesini falan duyacağım o kadar yani.
Ya Narin, bıraksana tatlım insanların huzurunu kaçırma.
Fırat gerçekten ya sadece iyi mi değil mi onu öğrenmek istiyorum. Vallahi söz kapatacağım hemen ya.
Ara, tamam hadi.
Uykum mu geldi?
Ama yerim çok rahat. Narin arıyor. Narin arıyor. Alo.
Deniz. Alo.
Ay çekmiyor ya. Alo. Ha duyuyorum duyuyorum. Ne haber, nasılsın? İyiyiz biz, iyiyiz. Bizim program değişti. Şimdi Dakar'a gidiyoruz. Oradan uçağa bineceğiz.
Versene ben de bir sesini duyayım Narin'in ya. Narincim nasılsın?
Ya biz de iyiyiz, biz de iyiyiz de.
Bundan sonra sana gideceğimiz yerlere haber vermeyeceğiz. Çünkü biz artık kafamıza göre geziyoruz. Fırat'ı versene bir.
Kim? Tamam. Sermet seni istiyor.
Efendim abi.
Birader burada hatlar çok iyi çekmiyor. Yani bu kızlar da konuşmadan duramıyorlar. O yüzden sen ayarla. Bunlar artık internet üzerinden konuşsunlar. Tamam mı?
Tamam abi. Sen merak etme, biziz Narin işte ya. Tutturdu arayacağım diye. Siz keyfinize bakın, sorun yok.
Haberleşiriz eyvallah.
Tamam, tamam, tamam abiciğim.
Ben sana ne dedim? Kesin bir şey var eminim. Bir şey olmasa onların orada ne işi var? Niye dolanıyorlar orada? Bana bak senin bu kardeşin benim arkadaşımı temelli mi kaçırdı yoksa?
Ya güzelim sen niye böyle paranoya yapıyorsun? Deniz senden bir şey gizler mi? İnsanlar geziyor orada.
Belki Deniz de bilmiyor. Deniz'den gizli bir şeyler yapıyor. Arkasından iş çeviriyor. Nereden biliyorsun?
Ya Narincim, abim Deniz'den gizli ne çevirebilir? Uçtun mu tatlım?
O da var da.
O da var tabii. Bırak. Sen bizim güzel güzel çocuklarımızı büyüteceksin. Onlar da güzel güzel huzurlu bir şekilde balayını yapacak. Bak böyle abuk subuk şeylere kafanı takma ne olur. Ben senin yanındayım. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor acaba? Niye ben arkadaşımla konuşamıyorum? Niye ben arkadaşıma gezi programımdan bahsedemiyorum?
Deniz kız hamile. Şimdi canı çeker, gönlü düşer. Tutturur Fırat'ın başını dinleyemeye başlar. Biz de gidelim, biz de gidelim diye.
Yedim ben de.
Deniz.
Hı.
Bak ne geldi. Bizi bekliyor.
Wow. Çok güzel. Şimdi bu bizim teknemiz mi?
Bizim teknemiz.
Hı. Güzelmiş.
Abi bu Erol Durot olayı yanlış alarmmış abi. Mekanında görüntülemişler adamı.
Bana kalırsa boşu boşuna telaş ediyorsun zaten Ali. Sonuçta adamın orada keyfi yerinde, maddi sıkıntısı falan da yok. Niye buraya gelip boşu boşuna başını derde soksun ki?
Ya orası öyle de abi. O herifçioğlu'nda deve kini var yani. Yani ne bileyim ben çekiniyorum. Yine de hani tedbiri elden bırakmamak lazım.
Doğru söylüyorsun. Tedbiri elden bırakmamak gerek. Abimden bir haber var mı?
O en son gittikleri yerden sıkılmışlar. Uzak doğuya gideceklermiş 2 aylığına. Bir ay sonra bir gelecek uğrayacak ufak bir işi var. Geri dönecek tekrar. Acentadalar işte yeni program çıkarıyorlarmış. Artık dünyayı bir tavaf etmeden dönmez onlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.